Elledim, elledim, eledim, eyledim, hörlü Aynalı beşikte canın bebek beledim Büyüttüm, besledim, asker elledim. Gitti de gelmedi canım buna ne çare Büyüttüm besledim askere yedim Gitti de gelmedi canım buna ne çare Yıllardır aklım alan Aşkın ateşini canın serime salan Bizi kınamasın ehli dil olan Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil oğlan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? gelme hiç ona bunu ekler. Karışmış zap suyundayız ve birçok memleketimizin mısralarda dile getirdiği şimdi zap şiirini dinliyoruz. Karanlık gecede kara sudan zap suyuna giden yol Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. Müzik en güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki tendürek ağdı, cudi, kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında... bölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle ...tuy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında... ...şehadetime destur verilirken... ...tekbir ilahi ki... ...bayrağındaki iman... ...yıldız yüceliğinde... ...vatan olası gönül... ...beylerim... ...beylerim sensin acep... Seninle gezerim şavşatı, karsı. Seninle inerim bin gölden vana. Muştan el ederim Adıyaman'a. Ben deli sevdalar yaşarım kuzu geçerken. Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken. Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa. Eğer, eğer toprağını açmış ise bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa, yigit erlerin erlenmin ardı sıra, gelinler, gelinler yas tutuyorsa, yigit erlenmin ardından, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koyver. Mücahid misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetcesine Çakal sürüsüne Ay gökte kaldıkça Ulu kocaların Ak sakalların duası üstüne olsun Olur ya bir çatışmada ölürsem arkamdan yas tutmayın. Bırakın toprağımda rahat içinde yatayım. Bedenimden komandomu çıkarmayın. Onlar benim gururumdur. Botlarımı çıkarmayın. Onlar nice yollar aşacak. Şehit olursam Sırat Köprüsü'nden mi geçecek? Elimden tüfeğimi almayın. O benim namusumdur. Ölünce mezarıma sınırlı olacak yaramın kanını silmeyin. Ahirette hesabı sorulacak. Göğsünden kör kurşunu çıkarmayın. O benim madalyam olacak.